Eraytur Turizm ve Vize İşlemleri Pakistan Vizesi videomuza hoş geldiniz. Bizimle info et eraytur nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli dokuz yüz altmış dokuz seksen üç yetmiş beş numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz. Pakistan vize ücretleri: otuz gün ile doksan günlük turistik Pakistan vize ücreti yüz yetmiş dolar, otuz gün ile doksan gün arası ticari Pakistan vize ücreti iki yüz beş dolar, otuz gün ile doksan gün arası çalışma vizesi Pakistan özel harç ücreti iki yüz beş dolar, otuz gün ile doksan gün arası özel ziyaret Pakistan vizesi ücreti yüz yetmiş dolar, otuz gün ile doksan gün arası eğitim vizesi harç ücreti yüz yetmiş dolar, bir yıllık ticari vize harç ücreti çok girişli beş yüz yirmi dolar, bir yıllık çalışma izni ve harç ücreti çok girişli beş yüz yirmi dolar, doksan günlük Pakistan elektronik vizesi tek girişli yüz seksen üç Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Pakistan vizesi için gerekli evraklar: nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, iki adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, Pakistan vize başvuru formu, Pakistan vize dilekçesi, Pakistan'da konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, Pakistan uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Vize tanıtım videomuzun sonuna geldik. Eraytur Turizm vize ücretleri, seyahat için gerekli vize evrakları ve gidilecek ülkelerin vize prosedürleri hakkında bilgi almak için uzman ekibimizle iletişime geçebilirsiniz. Aile birleşim vizesi, çalışma vizesi ve diğer vize türleri hakkında detaylı bilgilere resmi telefon numaralarımız ve mail adresimiz aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Sorularınız için haftanın her günü iletişim kanallarımızı veya videoların yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Keyifli yolculuklar dileriz.